Kağıt.
Sesiniz geldi.
Benim doktorum Hüseyin Yumrukçal Bey'in ama o
Hüseyin Bey bulamadınız.
yok, randevusu çok geçti. O yüzden zaten kontrol amaçlı geldim.
Hmm.
Yani. Falan.
Peki. Nasılsınız?
Gayet iyi.
Var mı bir şikayet?
Ya, ya. Ben öğretmenim, orada yazıyor gerçi de.
Ha. Yok, sizden dinleyeceğim ben.
Hmm.
Nerede öğretmenlik yapıyorsunuz?
Ha. Büyükçekmece'den. Yapmıyorum gerçi artık.
Ha. Peki. Var mı herhangi bir şikayet?
Niye herhangi bir şikayetim yok. Gayet iyiyim yani.
Şikayetiniz olduğunda ne oluyordu?
Şikayetim yoktu aslında da beni buraya gönderdiler işte.
Kim gönderdi?
Müfettişlerimiz.
Hı hı. Ondan sonra hı hı.
Hüseyin Bey, Hüseyin Yumrukçal Bey iyi biliyor gerçi de işte ona gayet anlatıyorum hani böyle bir. Çağatay Bey'e Bey'e biraz, Çağatay Karşıdağ Bey'i biliyorsun. Ona biraz anlattım. Hemen şey, bu adam çok kötü hasta, Zyprexa diye bir iğne yaptırdı.
Ee,
Ondan sonra ne derseniz tamam yani.
ne yaptı o size?
Ya bir şeyler anlattım, çocuklara yaptırtılan bir şeyler anlattım.
Ne yaptırtılmıştı?
Ya çok kötü şey, Hüseyin Bey iyi biliyor ben de o yüzden hani durmadan her doktora da anlat. O yüzden ondan randevu alamadığım için zaten geldim de işte.
Hmm. Peki, moraliniz yerinde mi?
Yok, moralimde bir sıkıntım yok. Hani orada yazan şeye göre paranoyanın şeylerini bir, birebir örtüşüyor yani o şeyler. Ben o şeyler ama ben söylemedim orada.
Hı hı.
Paranoyanın şeylerini ben hani biz de fakültede bu dersleri gördüğümüzde benim Facebook hesabımda birçok şey paylaştım gerçi de herhangi bir şey yaptıramadık işte. Madem öyle rahatsızlığım var diyorsunuz, ben de tamam diyorum sadece de.
Hiç rahatsızlığınız yok mu?
Yok. Herhangi bir şey yok.
O müfettişler niye yönlendirdiler sizi buraya?
Bir bilsem.
Hmm.
Hüseyin Yumrukçal Bey, acaba bu Nihat Alpay Bey de iyi biliyor benim o şeyi. Çünkü heyetimizin başkanı oydu.
Öyle mi? Ha, neden dolayı heyete çıkardılar sizi?
İşte göreve başlayıp başlamama hususunda.
Aha, sonra ne karar verdi heyet?
Göreve başlama hususunda bir karar verdi ama memur olarak, öğretmenlik değil.
Hı hı, hı hı. Peki. Moraliniz keyfiniz mi?
Yok, gayet iyi, herhangi bir sıkıntım yok. Şükür diyelim.
Şüphecilik, alınganlık
Yok yok, o, o tarz şeyler yok.
eskiden oluyor muydu?
Şüphecilik eskiden de olmuyordu. Fakat oraya dediğim gibi not düşüyordum ben öyle.
Hı.
Siz değil tabii de.
Ya ben şu an yok diye not düşüyorum mesela.
Yok, şüphe yok.
Hı hı, hı hı.
Sadece yap, çocuklara yaptırtılan bir iki şeyi anlattım.
Not oluyorsunuz.
Bak ya bunu artık ben anlatmak Hüseyin Bey'e işte.
Peki. Anlatmak istemiyorum.
Yok, hayır. Yani sadece şey Risperdal diye bir hap.
İlaç ne kullanıyorsunuz? Hı hı.
Risperdal iki.
Hı hı. Günde iki tane.
Yani hmm.
Dört miligram mesela. Bir de Akineton mu kullanıyorsunuz?
Akinator. Bir, bir tane oldu.
Bir tane kullanıyorsunuz.
Hı hı.
İlaçlarınız var mı elinizde?
Var. Öbür ay Hüseyin Bey'e geleceğim artık.
Efendim? Hı. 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 Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı. Erkek mi kadın mı hasta? Yani sen şeyden mi arada kaldın? Bir yıldır kontrole gelmediği için mi? Sinirli için yani ne yapıyormuş tam olarak? Yani sinirli mi böyle oluyor mu, oluyor mu? Kaldı kalması. Ee, peki şeyi değerlendirdi mi? Yani bu ilacı kullanmadığı dönemleri de şey yapmadı mı? Yani şundan dolayı diyorum, yani belki hani sinirliyse de sonradan şey tedavi bir kötü Böyle türlüyse mevcut ilişki bozma. Ee, diğer türlü ise hani karbamazepin, risperidon düşük doz verilebilir. Diğer türlü ise de karbamazepin ya da risperidon düşük doz verilebilir. Ya da karbamazepin düşük doz. Tabii tabii ona verebilir. Yani bence birle başlamakta fayda var. Ama şey konuşsa sallıyorum önceden hiç kontrol edemiyordu da şimdi hani böyle sadece sinirlenme şeklindeyse o zaman dokunma yani. Ee, homeostazisini bozmayalım. Tamam. Tamam görüşürüz. İlaçlar var elinizde.
Var var.
Tamam. O zaman
Dediğim gibi Hüseyin Bey'den randevu telefonla alıyorum. O yirmi beşine kadar ben de dedim hani daha önceden söylemişti bir doktor. İki ay sonra bir daha gelin diye de o yüzden geldim zaten.
anladım. Tamam. İlaçlar üç aylık yazılmıştı.
Üç.
Tamam o zaman.
Tamam.
Peki. Tamam iyi gördüm. Peki.
Yani bir şey olsa Hüseyin Bey anca yani siz tanımıyorsunuz beni de.
Tamam ona gidersiniz daha rahat edersiniz.
Tamam.
Peki.
O yüzden zaten anlatmak istemedim bazı şeyleri de.
Tamam peki sıkıntı.
Tamam. Sağ olun.
Güle güle.
Evet.
Ama yapmasın öyle muamele yapmasın.
Öyle mi?